Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Herhalde çok iyi bir oyun. Tamam. Oyunun dediklerini yapacağım. Bu oyunu çok bilmiyorum. Tamam. Peynir süreceğiz. Herhalde bu peynir. Tamam. Böyle mi yapacağız? Anam mı? Ha, oldu. Tamamdır. He diyeceğiz. Oh my god. Tamam. Bitti bence. Böyle. Hı. Ayaklar nerede? Müzik istemiyorum. Ve sen bir git lan. Sen kendisi fırıncı olacak. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel, peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur. Olur abla. Peynirli pizza. Tek peynir o zaman. Dur bir bakak. Yok, bu değil. He, peynirli salça da koyuyormuşuz. Tamam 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 çık. Salçayı al. Hı, tamam. Süt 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 süt. Ben bu oyuna alıştım.
Oldu. Ben Lan ekmeği çöpe attık. Neyse. Müşteri bizi bekliyor. Müşteriyi çok bekletmeyin. Kes. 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 Tamamdır. Lotoyu tuttursan seni kendi tövbe. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan. Tamam. Arkadaşlar dedi hamura hiçbir şey koymadan fırına gönderelim. Ben de hiçbir şey koymadım. Oldu. Altı dilime de börek. Altı mı oldu? Hiç saymadım da. Allah evet. Ha, bak. Oh sen kapatmadan yetiştim. İşte siparişin. Ne? Uykuda mı alışveriş yapıyorsun? Evet. D P'den selamlar, pizza mükemmel dünyasına hoş geldin işte. Bizden sana bir MyPad. MyPad ne oluyordu lan? He, tablet anladım. Hmm. He, yarışmalara katılacağız arkadaşlar. İyi günler, belki öğle anda bir pizza için uğrarım. İyi iyi gel gel. Şimdi bu MyPad. Ne, ne var bunda? Sponsor. İstemiyorum. Hikaye. Aha bak yine bu. Yine bu yine. Ben bunu sevmiyorum ya. Git. Oo beleşten bir elmas alırım. Bu karımız iki dolar. Ama görüşürüz. Neyse. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.